Çok Müslümanlar arasında efendim cahilce bir söz vardır. Mevla Teala Hazretlerinden bahsederken onlar da ne derler? Allah baba derler, haşa. İşte bu söz Yahudilerin inancıyla, Hristiyanların inancıyla aynı paralelde olan bir inanç. Allah baba deyince sen ne demiş oluyorsun? Allah'ın kızları var demiş oluyorsun. Allah baba deyince ne demiş oluyorsun? Allah'ın oğlu var demiş oluyorsun. Allah baba deyince ne demiş oluyorsun? Allah'ın ailesi var demiş oluyorsun. Tüm bunlar şöyle bir inanç ile aynı bir inanç oluyor. Aynı Yahudi gibi bir inancın aynısı, Hristiyanlar gibi bir inancın aynısına sahip olmak gibi bir şey oluyor. Bakın dikkat buyurun. Efendim Mecnun, Mecnun biliyorsunuz Leyla'ya aşık idi. Mecnun Leyla için ne diyor bakın, bir beyit var burada. Lein, lein radiyet Leyla, evet bi katli fil heva, eğer diyor Leyla benim onun uğrunda ölmemi istiyorsa, Leyla benim ölmemi istiyorsa, fe ehlen bima tehva, fe ehlen bima terda. Onun razı olduğu, sevdiği şey hoş geldi, sefa geldi, baş üstünedir diyor. Allah Allah. Bak Leyla'ya olan aşkından dolayı ne diyor? Eğer Leyla benim onun yolunda ölmeme razı oluyorsa onun sevdiği şey baş üstüne diyor. E, e peki o Leyla'ya olan aşkından bunu söylüyor. İşte biz de Mevla'ya olan aşkımızdan Mevlamız ne istiyorsa baş üstüne dememiz lazım. Allah'ım razı oluyor mu benden? Baş üstüne. Onun emri başımın üstüne dememiz lazım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve tabi'ine lehum bi ihsanin ila yevmiddin. Risâle-i Kudsiyye yüz on dokuzuncu beyit. Bu zat daim şeriat ile kaim, olur nefsi hakikat üzre saim. O bilmez la ve lime hep hakla daim, Huda emrinde olmaz asla naim. Murad hak emridir, hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim.
Ey insan, bu dünyaya neye geldin bilenden al haberi. Böyle bir ifade var, böyle bir ibare var. Bu dünyaya neye geldin bilenden al haberi. Yani insan eğer bilene sormazsa ya hiç cevap alamaz, bilene sormazsa, bilmeyene yani sorarsa ya hiç cevap alamaz ya da yanlış bir cevap alır. Efendim mesela gitse insan şu kahvehanelerde, kumarhanelerde, meyhanelerde, efendim bu sinemalarda, tiyatrolarda, gazinolarda olan insanlara insan gitse sorsa dese ki ya bu dünyaya biz neye geldik dese ne derler, ne cevap verirler? Bu dünyaya yemeye, içmeye, gezmeye, oynamaya, eğlenmeye, değil mi? Bu dünyaya bir kere geldik, ne yapalım? Günümüzü gün edelim. Böyle bir cevap alır onlardan. Peki bu cevap doğru bir cevap olur mu? Olmaz. Doğru bir cevap değil bu. Niçin? E çünkü yanlış bir yere sordun. Onun için doğru cevabı alamazsın. Bilmeyene sordun yani. Peki en iyi bilen kim? De ona soralım. En iyi bilen Allamul Guyub olan sevgili Allah'ımız. Ona soralım. Ya Rabbi biz bu dünyaya neye geldik? Bakın ne güzel cevap buyuruyor. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları başka bir şey için değil, illa liya'budun. Ancak kulluk etsinler diye, ibadet etsinler diye yarattım diyor sevgili Allah'ımız. İbn Abbas radıyallahu an burayı tefsir ederken liyarifuni, yani beni bilsinler diye yarattım diye tefsir ediyor. Yani insan dünyaya kıymetli kardeşlerim demek ki Mevla'ya kulluk etmek, Mevla'yı bilmek, Mevla'yı bulmak ve Mevla'ya vasıl olmak için gelmiştir. Şimdi Risale-i Kudsiyye'nin başka bir beytinde Büyük Şeyh Efendi Hazretleri şöyle buyuruyor. Rivayettir Zebur'dan fe'tekidni. Biliyorsunuz dört hak kitap var, büyük dört büyük hak kitap var. yüz dört kitap var da bunlardan dördü büyük kitaplar. Bunlar değil mi? Efendim Zebur, İncil, Tevrat ve son kitabımız Kur'an Azimuşşan. İşte bu dört büyük kitaptan birisi olan Zebur'da diyor, Zebur'da rivayet edilmiştir ki Zebur'da şöyle bir şey geçiyor.
Efendim fa'takidni, fa'takidni ne demek? Kulum bana inan, bana inan, bana inan ama beni iyice bil de öyle inan. Yani önce bil, sonra inan. Çünkü eğer yanlış bilirse insan o zaman ne yapar? Yanlış inanır. Yanlış bilirse yanlış inanır. Kim gibi değerli kardeşlerim? Kim gibi? Yahudiler gibi, kim gibi? Hristiyanlar gibi. Peki onlar nasıl inanıyorlar? Haşa Allah'ın oğlu var, Allah'ın kızları var, Allah'ın ailesi var diye inanıyorlar değil mi? Bir ayeti celile-i cemilede sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu Estaizu billah Bismillahirrahmanirrahim. Tekadus semavatu yetefettarne minhu ve teşekkul ardu ve tehirrul cibalu hedda. Allah Allah. Neredeyse diyor sevgili Allah'ımız, neredeyse gökler çatlayacak, yer yarılacak, dağlar yıkılıp yerle bir olacak. Peki neden? Neden? En da'av lirrahmani veleda. Çünkü Allah'a evlat ittihaz ettiler. E, efendim isnat ettiler. Yani şimdi efendime söyleyeyim, çok Müslümanlar arasında efendim cahilce bir söz vardır. Mevla Teala Hazretlerinden bahsederken onlar da ne derler? Allah baba derler, haşa. İşte bu söz Yahudilerin inancıyla, Hristiyanların inancıyla aynı paralelde olan bir inanç. Allah baba deyince sen ne demiş oluyorsun? Allah'ın kızları var demiş oluyorsun. Allah baba deyince ne demiş oluyorsun? Allah'ın oğlu var demiş oluyorsun. Allah baba deyince ne demiş oluyorsun? Allah'ın ailesi var demiş oluyorsun. Tüm bunlar şöyle bir inanç ile aynı bir inanç oluyor. Aynı Yahudi gibi bir inancın aynısı, Hristiyanlar gibi bir inancın aynısına sahip olmak gibi bir şey oluyor. O bakımdan bu gibi sözlere ne yapmalı insan? Yani Müslümanım diyen insan son derece dikkat etmeli. Peki rivayettur Zebur'dan fa'takidni, Zebur kitabında rivayet edilmiştir ki sevgili Allah'ımız o kitapta ne buyurmuştur? Fa'takidni, bana itikat et, bana inan ey kulum. Enel matlubu fetlubni tecidni. Matlub olan benim, istenilecek olan benim, aranılacak olan benim. Fetlubni, beni talep et, tecidni, o zaman beni bulursun. Şöyle bir ifade vardır değerli kardeşlerim. Men talebe şeyen ve cedde vecede. Men talebe şeyen, kim bir şeyi talep ederse, Bir şeyi talep ederse, talep etmek yetiyor mu? Yetmiyor. Sonra ve cedde, sonra talep ettiği şeyi kazanmak yolunda kim gayret ederse, çalışırsa, çabalarsa neticede vecede talep ettiğini bulur diye bir ifade var değerli kardeşlerim. Şimdi baktığımız vakitte Allah yolunun yolcuları, efendime söyleyeyim, bu yolda olan müridan, bu yolda olan efendim Allah'ın kulları, şimdi talep etme var. Nereden anlıyoruz? Talep etme var. İşte Mevla'ya dost olmayı talep ettiği için, Mevla'ya vasıl olmayı talep ettiği için, Mevla'yı bilmek, bulmayı talep ettiği için ne yapıyor? Bir mürşidi kamile intisap ediyor. Bu aslında talebin bir ispatı oluyor. Peki talep ettik o zaman. Ondan sonra ne isteniyordu bizde? Talep ettikten sonra, yani ders aldıktan sonra ve cedde ve cedde çalışacaktık. Bu yolda gayret gösterecektik. Bize öğretilen usuller, adaplar dahilinde efendime söyleyeyim sayu gayret gösterecektik ki vecede neticeyi bulalım. İşte talep var ama, talep var ama e, ve cedde kısmında ne var? Eksiklik var. Çalışma noktasında eksiklik var. Veya az, ya hiç yok ya çok az. Bundan dolayı vecede, yani Mevla'yı bulmak, ona vasıl olmak ne etmiyor? Tahakkuk etmiyor değerli kardeşlerim. Fe in tetlub sivai lem tecidni. Fe in tetlub sivai. Eğer benden başkasını talep edersen, benden başkasını istersen, efendim lem tecidni, o zaman beni bulamazsın. Allahu Teala Hazretleri değerli kardeşlerim biliyorsunuz ne istemiyor? Ortaklık istemiyor. Kelime-i şehadet de bunu ne yapıyor? Bunu bize gösteriyor. Bak, la ilahe illallah, değil mi? Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Bak, hiç ortak kabul etmiyor. İşte fe in tetlub sivai lem tecidni. He, ben hem şunları şunları isteyeyim, hem şunları kazanayım, hem bunlara çalışayım, hem de Mevla'yı da eğer bulabilirsem, Allah'a da dost olursam ne ala. Böyle bir şey olmaz diyor. Fe in tetlub sivai lem tecidni. Benden başkasını talep edersen, benden başka şeyleri talep edersen lem tecidni, o zaman beni bulamazsın.
Evet. Ener Rahmanu fetlubni tecidni. Rahman olan benim, seni acıyan benim, sana dünyada efendime söyleyeyim sayılmayacak kadar nimetleri veren benim, hastalandığın zaman sana şifayı veren benim, bir derdin olduğu vakitte dermanını gönderen benim, bir sıkıntın olduğu zaman sıkıntını efendime söyleyeyim gideren benim. Ener Rahmanu, seni ziyade acıyan benim. Ve Ener Rahmanu aynı zamanda dünyada sana bu kadar nimet verdiğim gibi ahirette de efendime söyleyeyim göz görmedik, kulak işitmedik, akıldan hayalden geçiremeyeceğin nimetleri senin için hazırlayan benim. Ener Rahmanu, seni ziyade acıyan benim. Fetlubni tecidni, beni talep et, bulursun o zaman beni. Sen sana faydası olacak olan, sana büyük karı olacak olan, sana büyük merhameti olacak olan Rabbisini bırakıp başka şeyler ne yapma diyor? Talep etme. Sivadan kıl firar hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Siva demek, ma siva demek değerli kardeşlerim, Mevla'dan başka her şeye ne deniyor? Ma siva deniyor. Ma siva ne demek? Mevla'dan başka her şey. Demek ki Mevla'yı bulmak, Mevla'yı bilmek için Mevla'dan başka olan her şeyden ne yapacağız? Sarf-ı nazar edeceğiz. Direkt Mevla'nın cemaline yöneleceğiz ki Mevlamızı o zaman ne yapalım? O zaman bilebilelim, o zaman bulabilelim inşallah. Evet, işte değerli kardeşlerim, bugünün beyitlerinde de bu zat daim şeriat ile kaim. Bundan evvelki beyitlerde, daha evvel geçen beyitlerde dört türlü seyirden bahsedil, bahsedildi. Seyri ilallah, seyri fillah, seyri anillah, seyri fil eşya. İşte her kim ki bu dört türlü seyri tamamlarsa, bu dört türlü seyri tamamlarsa, o zaman o ne oluyor? Bu zat Gavs olmuş oluyor. Gavs. Büyük Allah dostu yani. Peki böyle olan bir kimsenin hali nasıldır? Bir insan Gavs oldu, bu dört türlü seyri tamamladı. Bu zat Gavs'tır. Bunun hali nasıl olur? İşte onu beyan ediyor. Bu zat daim şeriat ile kaim. Bu zat her zaman şeriat üzeredir. Şeriattan kıl kadar ayrılmaz bu zat.
Yani bu zat Allahu Teala Hazretlerinin farz, vacip, sünnet, müstahap, mendup olan tüm işlerini ne yapar? Yerine getirir. Bunları yapar, bunları amel eder, bunları işler. Aynı zamanda haram, mekruh ve bid'atlerden de ne yapar? Tam bir şekilde sakınır. Yani kısaca bu insan nasıl bir insandır? Tam bir Müslümandır yani. Bu zat daim şeriat ile kaim. Bir insan ne zaman tam bir Müslüman olur? İşte şeriat üzere kaim olursa o insan tam bir Müslüman olur yani. Çünkü Allah'ın dini, Allah'ın şeriatı bize tam bir Müslüman olarak nasıl olunur ve tam bir Müslüman olarak nasıl yaşanır onu bize söylüyor. Kim bunu tam yaparsa o insan tam bir Müslüman olmuş olur. Olur nefsi hakikat üzere saim. Böyle bir kimsenin nefsi hakikat üzere oruç tutucu olmuş olur. Böyle bir Allah dostunun efendim nefsi hakikat üzere oruç tutmuş oluyor demek ki. Ne demek bu? İşte nasıl ki bir kimsenin tutmuş olduğu oruç, o kimse yemek, içmek, efendime söyleyeyim yakınlık etmekle temasta bulunursa, nasıl ki orucu bozuluyorsa, nasıl ki bozuluyorsa emmare halindeki nefsin arzularından birini dahi yerine getirmekle de manen oruç bozulmuş oluyor değerli kardeşlerim. İşte bu dört seyri bitiren zat nefsi emmarenin arzularından birini dahi ne yapmaz? Yerine getirmez. Ne demek bu? İşte nefsi efendim hakikat üzere saim olur demek, nefsi emmarenin hiçbir isteğini yerine getirmez. Kimin isteğini yerine getirir? Allah'ın isteğini yerine getirir. Kimin isteğini yerine getirir? Peygamberi Muhammed Mustafa'nın isteğini yerine getirir. Kimin isteğini yerine getirir? Kur'an Azimuşşan'ın istediklerini yerine getirir. Kimin istediklerini yerine getirir? Allah dostlarının bizden istediklerini yerine getirir. Evet. O bilmez la ve lime hep hakla daim. O Allah dostu, o der, dört seyri bitiren, kendisine Gavs denilen o büyük Allah dostu, o bilmez la ve lime. La ne demek? La hayır. Lime niçin? O Allah dostu bunları bilmez. Ne demek yani? Bu ne demek değerli kardeşlerim? Yani namaz kıl. Ne demez ona? La. Hayır der mi? Demez. Ne der? Lebbeyk der.
Evet, geldim ya Rabbi, emredersin ya Rabbi, hemen ya Rabbi, bu demek. Oruç tut kulum, lebbeyk der, baş üstüne ya Rabbi. Efendim zekat ver, lebbeyk ya Rabbi, emredersin ya Rabbi. Hacca git, lebbeyk ya Rabbi, emredersin. Bak hiç la diyor mu? Demiyor. Sakal bırak, lebbeyk ya Rabbi, emredersin. Teheccüde kalk, lebbeyk ya Rabbi. İşrak kıl, kuşluk kıl, lebbeyk ya Rabbi. Efendim, e, evvabin namazı kıl, lebbeyk ya Rabbi. Ne emir gelirse buyurun ya Rabbi, hazırım, baş üstüne diyor bakın. La demez. Bir de ne demez? Lime de demez. Niçin? Demez yani. İçki iç, içme. Lime? Neden? Böyle demez diyor. Kumar oynama. Lime? Neden yani? Demez. Faiz yeme. Lime? Demez. Zina yapma. Lime? Demez. Yalan deme. Gıybet etme. Lime? Hiç demez. Bunları demez. İşte kıymetli kardeşlerim, bugünkü İslam alemindeki büyük belalardan birisi bu. Nedir o? Efendime söyleyeyim. İşte namaz kıl, dur bakalım daha gencim, daha işlerimi bir yoluna koyayım, sakal bırak, o hele dur bakalım bir hanıma sorayım, daha vakti var hoca. Yani illa suyu ne yapıyor? Yokuşa ne yapıyor? Sürüyor. Yani la çok var bugünün Müslümanlarında. Lime o da çok var. Niye içki olmasın? Niye kumar oynamasın? Niye faiz? Neden hanımlar açık gezmesin falan? İşte bu zayıf Müslümanlık oluyor bak. Yukarıdaki bahsedilen o Allah dostu nasıl ki tam bir Müslümansa, bu hususta la diyen, olmaz diyen, lime diyen, niçin diyen Müslüman da zayıf bir Müslüman olmuş oluyor. Allah hepimizi tam Müslüman eylesin inşallah. Bakın dikkat buyurun. Efendim Mecnun, Mecnun biliyorsunuz Leyla'ya aşık idi. Mecnun Leyla için ne diyor bakın, bir beyit var burada. Lein, lein radiyet Leyla, evet bi katli fil heva, eğer diyor Leyla benim onun uğrunda ölmemi istiyorsa, Leyla benim ölmemi istiyorsa, fe ehlen bima tehva, fe ehlen bima terda. Onun razı olduğu, sevdiği şey hoş geldi, sefa geldi, baş üstünedir diyor. Allah Allah. Bak Leyla'ya olan aşkından dolayı ne diyor? Eğer Leyla benim onun yolunda ölmeme razı oluyorsa onun sevdiği şey baş üstüne diyor.
E, e peki o Leyla'ya olan aşkından bunu söylüyor. İşte biz de Mevla'ya olan aşkımızdan Mevlamız ne istiyorsa baş üstüne dememiz lazım. Allah'ım razı oluyor mu benden? Baş üstüne. Onun emri başımın üstüne dememiz lazım. Bak, Mecnun demişler buna. Mecnun ne demek? Mecnun deli. Deli. İşte biz de İslam'ın delisi olmamız lazım değerli kardeşlerim. Yani İslam bize ne derse tartışmasız, tenkitsiz, efendime söyleyeyim, İslam'ın emrine baş üstüne dememiz gerekiyor. Şimdi ne buyruluyor bakın, ne buyruluyor? Bir hadis-i şerifte şöyle buyruluyor. Len yu'mine ahadukum hatta yuqale innehu mecnun. Sizden birisine ya yok bu delirmiş ya denmedikten sonra bunun imanı tam bir iman olmuş olmaz diyor bak. Görüyor musun? Hadis-i şerifte böyle buyruluyor. Ne demek yani, biz bundan ne anlayalım? Yani dini öyle bir yaşayacaksın ki, Allah'ın emirlerine öyle bir bağlılığın olacak ki, Allah'ın nehyettiklerinden öyle bir uzak duracaksın ki, millet ya bu delirmiş diyecek yani. Allah Allah. Böyle olmadıktan sonra tam bir imanla iman etmiş olmaz diyor. Yani imanı var ama eksik, noksan, tam bir iman değil yani. Evet. Huda emrinde olmaz asla naim. İşte bu Allah dostu, dört seyri bitiren, kendisine Gavs denilen bu Allah dostu Huda emrinde olmaz asla naim. Bu Allah'ın emrinde naim olmaz, yani hiç uyuyucu olmaz, uykuda olmaz. Yani ne demek? Allah'ın emrinde hiç gaflet edici olmaz. Hep uyanık olur bak. Hep uyanık olur. Değerli kardeşlerim, e, gafil insan mesela, gafil bir insan ne olur, nasıl olur? Namazdayken, namazdayken Allah'ın huzurunda, efendim Allah'la konuşuyor namazda ama kalbi dünyayı dolaşıyor. Ey memleketine gidiyor, geliyor, alışveriş yapıyor, yemek yapıyor, neler yapıyor, neler yapıyor. Bu işte gaflettir. Bu gaflettir. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Kur'an-ı Kerim okumak Allah ile konuşmak demektir diye buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Mesela namaz kılıyoruz değil mi? Sure-i Fatiha'yı okuyoruz. İşte Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin. Ne demiş oluyoruz? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur.
Öyle Allah ki Er-Rahmanur Rahim. Dünyada bütün mahlukata, ahirette ise yalnız müminlere merhamet edendir. Maliki yevmiddin. Ceza gününün sahibidir bu. Evet, bunu demiş oluyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım isteriz ya Rabbi. He? İhdinas sıratal müstakim. Evet, bizi doğru yola ilet ya Rabbi. Sıratallezine en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna bizi ilet. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Gadaba uğrayanların ve sapkınların yoluna değil. Amin. Görüyor musunuz değerli kardeşlerim? Şimdi gafil insan ağzıyla bak bunları okuyor. Allah'la konuşuyor namazda ama gönlü kim bilir nerelerde. Yine efendime söyleyeyim, böyle bir ibare vardır. Ennasu niyamun fe izâ matun tebehu. İnsanlar uykudadır, ölünce uyanacaklar. Ölünce uyanacaklar. Ölümü ikiye ayırıyor ulema-i ikram, meşayih-i izam. Bir, izdirari, iki, ihtiyari. Yani bir kimse ihtiyari ölüm ile ölürse, yani ne demek bu? Bu manevi yola girecek, çalışa çalışa kendisine fena fillah denilen bir makama kendisi varınca, kendisi fena fillah olunca, işte o zaman namazdayken, Kur'an-ı Kerim okurken kiminle konuştuğunun farkında oluyor değerli kardeşlerim. Muhatabı kim, konuşan kim bunu bilir ve lisanı okuduğunu kalbi de okur. Evet. Murat hak emridir, hakka gidelim, cemali ba kemali kemale seyredelim. Bu zatın tüm isteği Allah'ın emri yerine gelsin. Bütün derdi, bütün yaşantısı, bütün hayatındaki muradı ne? Allah'ın emri yerine gelsin diye bütün derdi bu olur diyor. Bu güzel makamları, bu yüksek mertebeleri Allahu Teala Hazretleri büyük dostu Mustafa İsmet Garibullah vasıtasıyla bize duyurduğu gibi fazl-ı keremiyle bu işleri hakkıyla anlamayı da bizlere nasip eylesin. Hakkıyla yaşamayı, hayatımıza tatbik etmeyi de Allah cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.